Merhaba çocuklar. Kafa Çocuk ve Bilim Dergisi'nin Kasım sayısının eklerinden biri olan Çılgın Rüya oyununu oynuyoruz. Oyuna başlamadan önce kartları iyice karıştırdık ve resimli yüzleri aşağı gelecek şekilde ortaya koyduk. Biz oyunu iki kişi oynayacağımız için kartların yalnızca yarısını kullanacağız. Siz daha fazla kişiyle oynamak isterseniz kart sayısını kişi sayısına göre artırabilirsiniz. Oyuna kimin başlayacağına karar verdikten sonra ilk oyuncu yerden bir kart çeker ve ortaya koyar. Bu karttaki resimle ilgili bir rüya cümlesi söyler. Rüyamda bir dinozorun sırtında etrafı geziyordum. Sıra diğer oyuncuya geçer. O da bir kart çekip diğer kartın yanına koyar.
Derken başıma bir kuş tüyü düşüverdi.
Çantamdaki fotoğraf makinesini çıkardım ve bu kuş tüyünün fotoğraflarını çektim.
Dinozor beni gün boyu gezdirdi ama artık çok yorulmuştum ve dinlenmek için bir çadır kurdum.
Biraz dinlendikten sonra bir ördek sesi duydum. Ördek sanki gel benimle oyna der gibi bakıyordu.
Ördekle birlikte oyun oynadık. Sonra da karnımın acıktığını hissettim. Canım tavada omlet çekmişti.
Çılgın Rüya oyunundaki kartlardan bazıları ikişer adettir. Bana üzerinde fotoğraf makinesi resmi olan kartların ikincisi geldi. Onu bu fotoğraf makinesi kartının üzerine yerleştiriyorum ve rüyayı baştan anlatacağım. Ama bu karta geldiğimde diğer turda söylenen rüya cümlesinden başka bir rüya cümlesi söylemem gerekiyor. Rüyamda bir dinozorun sırtında etrafı geziyordum. Derken başıma bir kuş tüyü düşüverdi. Sonra da birileri geldi ve elimdeki kuş tüyüyle birlikte fotoğraflarımı çekmeye başladı. Sıra diğer oyuncuda.
Fotoğrafımı çekenler bir motosiklete binip hızla uzaklaştılar.
Ben onları takip etmek istiyordum ama ne yöne gideceğimi bilmiyordum. Çılgın Rüya oyununda bir oyuncu istediğini söyle kartlarından birini çekerse istediği rüya cümlesini söyleyebilir.
Sonra bir arkadaşım aradı. Başıma gelenleri anlattım. Onun şanslı bir kuş tüyü olduğunu ve o nedenle fotoğrafımı çekmiş olabileceğini söyledi.
Sonra derken karşıma bir göl çıktı. Göle girip yüzmeye başladım ve bu gölde balıklar vardı. Balıklarla birlikte yüzüyordum.
Derken bir sıcak hava balonu yaklaştı ve ben de içine atlayıverdim.
Sıcak hava balonunda konuşan havuçlar vardı.
Hatta havuçlardan birisi şapka bile takmıştı.
Bir diğer havuç gitar çalıyordu. Çok eğlenceliydi. Bu oyuncu bir balık resmi çektiği için diğer balık resminin üzerine koyar ve rüyayı en baştan anlatır. Balık resmine geldiğinde başka bir rüya cümlesi söyleyerek rüyayı devam ettirir.
Rüyamda bir dinozorun sırtında etrafı geziyordum. Derken başıma bir kuş tüyü düşüverdi. Sonra da birileri elimdeki tüyle birlikte fotoğraflarımı çekmeye başladı. Fotoğrafımı çekenler bir motosiklete binip hızla uzaklaştılar. Ben de onları takip etmek istiyordum ama ne yöne gideceğimi bilmiyordum. Sonra bir arkadaşım aradı. Başıma gelenleri anlattım. Onun şanslı bir kuş tüyü olduğunu ve o nedenle fotoğraflarımı çekmiş olabileceğini söylediler. Tişörtünde balık resmi olan biri çıktı karşıma.
Sıra bende. Derken yağmur yağmaya başladı. Tişörtünde balık resmi olan kişinin neyse ki yanında bir şemsiyesi vardı.
Şöyle çekelim de. Karnımız çok acıkmıştı ve ileride bir elma ağacı gördük.
Oyun bu şekilde yerdeki tüm kartlar sona erene kadar devam eder. İyi eğlenceler.